Evet, böbreklerde birim zamanda glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen sıvı miktarına süzülme hızı denir. iki bin on yedi L Y S'de bununla ilgili filtrasyon hızı ile ilgili bir soru gelmişti Ö S Y M'nin. Çok benzer bir soru. Sağlıklı bir insanda olaylarından hangilerinin meydana gelmesi süzülme hızını arttırır? Arkadaşlar, süzülme yüksek kan basıncı ile oluyor dedik mi? Evet dedik. Yüksek kan basıncı. Süzülmede ana faktör bu. Bakalım soğuk havalarda glomerulus kılcallarının büzülmesi, damarın daralması kan basıncını arttıracağı için ne yapar arkadaşlar? Süzülme hızını arttırır. Bana süzülme hızını arttıranları sormuş. Sıcak havalarda glomerulus kılcallarının genişlemesi ne yapar arkadaşlar? Yavaşlatır. Sıcak havalarda terleme olayının artması kanda sıvı miktarını azaltacağı için kan akışını azaltır. Dolayısıyla ne yapmaz? Süzülme hızını arttırmaz. Adrenalin miktarının kanda artması dolaşımı hızlandıracağı için böbreklere gelen kan miktarı artacak ve ne olacak arkadaşlar? Süzülme hızımız artacak. Bir göz kusurunun oluşum ve düzeltilmesi için kullanılacak mercek şekildeki gibidir demiş. Bakıyorum, kalın kenarlı mercek. Arkadaşlar, bu göz kusuru özelliğiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Merceğime bakıyorum, kalın kenarlı mercek. Benim şifrem var, ne? Kum. Neydi bunun açılımı arkadaşlar? Miyop, uzağı görememe hastalığıydı. Kalın kenarlı merceklerle düzeltilir. Bakıyorum bu hastalık, evet, miyop neyden kaynaklanıyor? Arkadaşlar aslında göz yuvarlağı eskiden şöyleymiş. Göz yuvarlağım eskiden şu şekildeymiş. Ne olmuş? Optik eksen boyunca önden arkaya doğru uzamış. Uzadığından dolayı arkadaşlar şu optik eksen gözün göz yuvarlağın çapı artmış ve görüntü retinanın önüne, sarı beneğin önüne düşmüş. Sarı beneğin önüne düştüğünden dolayı görme olayında, uzağa görmede sıkıntı var. Bakalım, bakılan cisimlerin görüntüsü sarı beneğin önüne düşmüş mü? Düşmüş. Bakın Sarı beneğim retina burada. Sarı beneğin önüne düşmüş, camsı sıvıya düşmüş. O kısım camsı sıvı ve sarı benek zaten gösterilmiş. Uzaktaki cisimleri normal gördükleri halde yakındaki cisimleri normal göremezler. Biz ne dedik arkadaşlar? Miyop uzağı görememe rahatsızlığıdır. Uzaktaki cisimleri normal gördükleri değil, normal göremezler. Kalın kenarlı merceklerle düzeltilir dedik. Evet. Gözün önden arkaya doğru çapının normalden daha uzun olmasından kaynaklanır. Evet. Göz merceği normal göz merceğine oranla daha şişkin olması da miyopa neden olur. Evet, gelsin bir soru daha. Besinler midede ince bağırsağın ilk kısmı olan on iki parmak bağırsağına geldiğinde asitik olan kimus bağırsak mukozasındaki sekretin hormonunun salgılanmasını uyarır. Sekretin hormonu kan dolaşımıyla pankreasa ulaştığında pankreasın bikarbonat iyonu yönünden zengin sıvı salgılamasını sağlar. Bakın sekretin hormonu ne yaptı arkadaşlar? Sekretin hormonu pankreasın bikarbonat iyonu yönünden bikarbonat iyonu salgılamasını uyardı. Yağlı besinler on iki parmak bağırsağına ulaştığında ise on iki parmak bağırsağından kalsitonin hormonu salgılanarak safra kesesini uyardı ve safra koledoğa dökülmesi sağlandı. Şimdi bu iki hormonun etkisiyle ilgili hangileri doğrudur? Bana oku, okuduğum paragrafta ne hormonlarından bahsediyor? İki tane hormondan bahsediyor. Sekretin hormonu ve arkadaşlar kolosistokinin hormonu. Bu iki hormon nereden salgılanır? İnce bağırsaktan salgılanır. Peki sekretin hormonu nereye etkiler? Karaciğer ve arkadaşlar pankreası etkiler. Kolesistokinin hormonu nereye etkiler? Kolesistokinin hormonu arkadaşlar safra kesesini, safra kesesini ve pankreası etkiler. Şimdi sekretin hormonu ince bağırsaktan salgılanır dedik. Salgılanır. Etkilediği organlar bunlar. Karaciğeri ne diye uyarırdı? Safra üretsin diye. Pankreası ne diye uyarır? Bikarbonat iyonu üretsin diye. Safra kesesinin başka görevi yoktur sindirimde. Safra üretmek. Bikarbonat pankreası kolesistokinin hormonu ne üretmek için uyarır? Pankreas öz suyu.
Şimdi bakalım. Sekretin hormonu on iki parmak bağırsağında asidik kimusun bazik hale getirilmesini sağlar. Sağlar mı? Ne yapıyordu arkadaşlar? Pankreası bikarbonat iyonu üretsin diye uyarıyordu. Bikarbonat iyonunun görevi neydi? Pankreas arkadaşlar ince bağırsaktaki kimusu bazik hale getirmek doğru. Kolesistokinin ince bağırsakta yağların sindiriminin daha kolay yapılmasına imkan sağlar. Kolesistokinin hormonu pankreası uyararak pankreas öz suyu salgılamasını sağlar. Pankreas öz suyunda lipaz enzimim var mı? Lipaz enzimim var. Dolayısıyla artı arkadaşlar ne var? Safra bezin, safra kesesini uyarıyor. Safrada yağların mekanik sindirimini sağlar. Sindirimini yağların kolaylaştırıyor. Doğru. Kolesistokinin yağların sindirimde etkili olan bazı maddelerin salgılanması için gerekli uyarının oluşturulmasında etkili olur. Bakın kolesistokinin yağların sindirimde etkili olan bazı maddelerin salgılanması için safra kesesi safra yağların sindiriminde etkili, mekanik sindirimini sağlar. Pankreas içi arkadaşlar ne yapar? Lipaz enzimi salgılar yağların sindirimi için. Üçünü de doğru kabul ediyoruz. Endokrin bezlerden kana verilen hormonlar için aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi endokrin bezlerimiz iç salgı bezleriydi ve hormon salgılarına hormon diyorduk. Hormonlar arkadaşlar sadece kan ile taşınırdı. Bakın sadece hedef organ ve doku hücreleri tarafından tutulurlar. Doğru. Hormonlarımız arkadaşlar nedir? Sadece hedef organ ve dokular tarafından tutulabiliyorlar. Reseptörlerine, hedef organı reseptörlerine bağlanarak bu şekilde doku ve organları ne yapıyorlar? Etki ediyorlar. Toplar damardaki oranı her zaman atar damardan yüksektir. Arkadaşlar hormonlar üretilen bezler tarafından, toplar damarlar tarafından getirilir ve atar damarlar tarafından ne yapar arkadaşlar? Vücuda dağıtılır. Her zaman atar damarlarından daha yüksek diyemeyiz. Bir süre sonra işleri bitince böbrekler tarafından ne olur arkadaşlar? Ya da karaciğer tarafından parçalanarak atılır. Doku hücrelerin zarar, zarları üzerinde bulunan özel alıcılar ile algılanır. Doğru. Endokrin bezden salgılandıktan sonra kan plazması ile tüm vücuda gönderilir diyor. Sindirim sistemi ile ilgili bir sorumuz. Karaciğer, pankreas, on iki parmak bağırsağı verilmiş. Bakın karaciğerdeki salgılanan safra koledok kanalı ile Vater kabarcığına, on iki parmak bağırsağındaki Vater kabarcığına dökülüyordu. Şuraya Vater kabarcığı yazalım. Pankreasta üretilen pankreas öz suyu da Wirsung kanalı ile ne oluyor? on iki parmak bağırsağındaki Vater kabarcığına dökülüyor. Bana yanlışı sormuş. Karaciğer sindirim enzimi üretmediği için koledok kanalıyla bağırsağa enzim taşınmaz. Evet, koledok kanalıyla safra taşınır. Karaciğer sindirimle ilgili ne bir hormon ne de bir enzim üretir arkadaşlar. Karaciğerde üretilen ve yağların mekanik olarak sindirilmesini sağlayan safra sıvısı on iki parmak bağırsağına koledok kanalıyla gönderilir. Evet. Besinlerin sindirilmesinde etkili olan pankreas enzimleri Wirsung kanalı ile ne yapılır arkadaşlar? on iki parmak bağırsağına taşınır. Okey. Pankreastan salgılanan ve kan şekerini ayarlayan insülin ve glukagon hormonları karaciğere ve koledok kanalları ile taşınır. Hormonlar hiçbir zaman unutmayacağız arkadaşlar. Kanla taşınır diyoruz. Şöyle kanla yazalım. Evet. Sinir merkezlerinden çıkan motorik özellikteki nöronlar aşağıda verilen, verilenlerin hangisiyle sinaps yapmaz? Şimdi merkezi sinir sisteminden çıkan nöron hangisiyle arkadaşlar sinaps yapmaz? Duyu reseptörleriyle. Çünkü benim duyu reseptörlerim neydi arkadaşlar? Dış ortamdaki uyarıları alır, duyu nöronuna verir. İnsan vücudunda gerçekleşen olaylardan hangileri omuriliğin temel görevidir? Omuriliğin görevleri neydi? Refleks merkeziydi değil mi? Refleks merkezi. Bir de alışkanlık haline gelmiş davranışların kontrol merkezi. Bakalım arkadaşlar, alınan bazı impulsları beyne, beyinden gelen bazı emirleri de tepki organına iletmek, beyne giden ve gelen sinirlerin geçtiği yerde, hatta omuriliğimiz beyne giden sinirlerin, beyne giden sinirlerin beyne ulaşmadan önce omurilikte çapraz yapıyordu. Beyne bağlı olmaksızın bazı refleks olaylarını yürütür. Mesela diz kapağı refleksimiz. Vücut ısını çevre sıcaklığına göre düzenlenmesini kim sağlar? Hipotalamus. Bu hipotalamusun görevi. Evet, gelelim otuz altıncı soruya. Akciğerlerdeki gaz değişimle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Gaz değişimi asla aktif taşıma değil, difüzyon.
Yanlış. Alveol, alveollerle birlikte bronşçuklarda gaz değişimi olur. Gaz değişimi bronşçuklarda asla ve kat'a olmaz. Yanlış. Sadece gaz değişimi alveol ile arkadaşlar kılcal damarlar arasında olur. Havayla alınan oksijenin tamamı kana geçer. Soluduğumuz oksijenin tamamı kana geçmiyor arkadaşlar. Belli bir miktarı geçer. Kirli kan akciğer toplar damarı ile akciğere getirilir. Kirli kan arkadaşlar akciğer toplar damarıyla değil atar damarıyla akciğer getirilir. Elimizde E şıkkı kaldı. Doğru cevap bu olmalı. Karbondioksit kılcal damardan difüzyon ile alveole geçer diyoruz. Bakın alveolden kılcal damara oksijen geçerken lütfen unutmayalım. Kılcal damardan alveole ne geçer? Karbondioksit geçer. Mantıksal olarak da düşündüğümüzde arkadaşlar akciğerler benim solunum organım. Oksijeni dış ortamdan, atmosferden alan bir organ. Dolayısıyla kan oksijeni nereden alacak? Akciğerlerden. Akciğerlerde gaz değişimi nerede? Alveolde. Evet, gelelim otuz yedinci sorumuza. Kandaki X faktörünün bazı damarlardaki değişimi grafikte verilmiştir. X faktörü yerine hangileri gelebilir? Arkadaşlar iki bin on iki ve iki bin on dörtte kan basıncı ile ilgili Ö S Y M bunu sordu. Fakat grafiğin kan basıncını sordu. iki bin dörtte de kanın akış hızını sordu. Ya lütfen şunu unutmayalım. Kan basıncı atar damar, kılcal damar ve toplar damardır. Kanın akış hızı atar damar, toplar damar, kılcal damardır. Burada da bana neyi sormuş? X faktörü. Kılcal damarda en fazla burada, daha sonra toplar damar, en az atar damarda. Bu olsa olsa damarın toplam çapını gösteren bir grafiktir diyoruz. Buradaki lütfen bu damarlardaki bu değişimlere dikkat edelim. Ö S Y M bu, bu kısımlara takmış durumda, sormayı seviyor. Endokrin sistemle ilgili bir sorumuz. Bir endokrin bezden salgılanan hormon bu organa etki ederek bu organın kana özel bir madde vermesine neden olur. Sonuçta kanda bu maddenin miktarı artar ve ilgili hormonu salgılayan endokrin bezi etkileyerek salgısını azaltır diyor. Bakın ne mekanizmasından bahsediyor?
Feedback mekanizmasından bahsediyor. Geri bildirim. Ama nasıl geri bildirim? Negatif geri bildirim. Bakalım. Şimdi diyor ki, yani bu ne demek? Bir hormonun kanda miktarının artması diğer hormonun miktarını azaltmasına neden oluyor. Şimdi hipofiz bezinden ne salgılandı arkadaşlar? Hipofiz bezinden T S H hormonu salgılandı. Tiroid bezini uyardı. Dedi ki salgı yap. Tiroksin hormonunu tiroid bezi salgıladı. Tiroksin hormonunun salgısı oluştuktan sonra artık T S H'ın nedir arkadaşlar? İşi bitmiştir. Evet, burada negatif feedback var. Hipofiz bezinden A C T H adrenokortikotropin hormonu böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyardı ve dedi ki kortizol salgıla. Böbrek üstü bezi kortizol salgıladıktan sonra artık A C T H'ın işi biter mi? Biter ve salgısı azalır. Hipofiz bezinden ön lob hormonları hep bunlar. F S H salgılandı, folikül uyarıcı hormon. Yumurtalıkları uyardı ve östrojen salgılatmak için uyardı. Ve yumurtalık östrojen salgıladı. Artık F S H'ın işi bitti mi? Bitti. O zaman bunun üçü de benim geri beslenmeye örneğim diyorum. Hormonlara bağlı düzensizliğin ortaya çıkmasında faktörlerinden hangileri etkilidir? Hormonla ilgili reseptörün bozulması, tip ipik şekerinde olduğu gibi, eğer arkadaşlar hormonlar etkilerini reseptöre bağlanarak, hücre zarındaki reseptöre bağlanarak yapardı. Eğer ki bu reseptörüm nedir arkadaşlar? Bozulmuş ise ne olur? Hormon etki edemez. Hormonu salgılayan bez tahrip olursa, üretici ortadan kalkarsa, hormonu salgılayan üretici ortadan kalkarsa yine bu hormonla ilgili sıkıntı ortaya çıkmaz mı? Çıkar. Bezin düzensiz salgı yapması da bakın bezde bir anormallik olduğunu gösteriyor. Bu anormallik de salgıya yansıyacaktır, sağlar diyoruz. Gelelim kan hücreleriyle ilgili bir sorumuz. İnsan vücudunda bulunan kan hücrelerinin bazı özellikleri şekilde verilmiştir. Bu hücrelerin görevleri veya özellikleri ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi soru çözümünde başta ifade etmiştik. Ak yuvarlar, al yuvarlar ve kan pulcukları kan hücrelerimiz arasında yalnızca ak yuvarlar hareket edebilme yeteneğine ve çekirdeğini ve organelleri bulunan kan hücremizdi. Bağışıklıkta etkiliydi. Al yuvarlar solunum gazlarının taşınmasını sağlar, kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlardı. Bakalım A şıkkımız X yani ak yuvarlar antikor üretir mi? Babalar gibi üretir, evet.
Y, bakalım Y neyi? Al yuvarlar. Oksijen ve karbondioksit taşınmasını işi o vatandaşın. Z, kanın pıhtılaşmasında görev yapar. Evet, kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlar. D, kan gruplarının oluşmasını sağlar. Arkadaşlar X kan gruplarının oluşmasını mı sağlar? Arkadaşlar al yuvarlar yüzeyinde bulunan özel antijenler kan grubu tayini sağlar. Yani bu ak yuvarlar yüzeyinde değil, al yuvarlar yüzeyinde olacak. Dolayısıyla seçeneğim Diyarbakır diyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi solunan havanın akciğerlere taşınırken geçtiği yapılardan biri değildir? Arkadaşlar solunan hava burundan alınır. Burun, daha sonra gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ve alveollere kadar geldi. Diyafram bunun neresinde? Hiçbir yerinde. Baktığımız zaman diyafram akciğerlerin altında bulunan midenin üstündeki bir çizgili kas özelliğindeki bir solunum kasımızdı. Evet, kırk ikinci sorudayız. Aşağıdaki deney tüplerine aynı miktarda protein, yağlı ve nişastalı besin karışımından eşit miktarlarda konuyor ve bu karışımların üzerine mide öz suyu, tükrük sıvısı ve pankreas öz suyu konuyor. İdeal otuz santigrat derece enzimin çalışacağı sıcaklığa getiriliyor. Hangisinde kimyasal sindirim olayı gerçekleşir diyor bana. Kimyasal sindirim besinlerin enzimler ve su yardımıyla yapı taşlarına kadar parçalanması, kimyasal bağların kırıldığı, kimyasal yapının değiştiği sindirim şekliydi. Şimdi mide öz suyunda ne var? Pepsinojen. Pepsinojen hidroklorik asit ile birleşir ve ne olur arkadaşlar? Pepsine dönüşür ve proteinlerin ne yapar? Proteinleri peptonlara parçalar. Baba burada var mı? Sindirim oldu kimyasal. Devam edelim. Tükrük sıvısında ne var? Amilaz enzimi var. Amilaz enzimi pişmiş nişasta ya da glikojeni neye dönüştürür? Maltoz ve dekstrine dönüştürür. Güzel. Burada da sindirimim oldu mu? Oldu. Burada da var o zaman. Devam edelim.
Üçüncü kapta pankreas öz suyu var. Pankreas öz suyunda yağların, karbonhidratların ve proteinlerin sindirimini sağlayan enzimlerin bulunur. Dolayısıyla burada da ne olur arkadaşlar? Kimyasal sindirim olur. Lipaz enzimim yağları sindirir. Tripsinojen, kimotripsinojen proteinleri sindirir. Amilaz enzimi karbonhidratları sindirir. Üç deney tüpünde de kimyasal sindirimim gerçekleşir diyoruz.